Merhaba, benim adım Ayşe. Sizlere anlatacağım şeyler bizzat başımdan geçen gerçek bir yaşanmışlıktır. Ben Anadolu'nun küçük bir ilinin küçük bir ilçesinde oturmaktayım. 18 yaşında çok güzel bir kızdım. 1,70 boyunda, siyah saçlı, kahverengi gözlü ve fit bir vücudumla harika görünüyordum. Liseyi bitirdikten sonra üniversite okumayı çok istesem de bir türlü sınavı kazanamamıştım. Ailem de sınavı kazanamadığımdan dolayı sürekli serzenişlerde bulunuyorlardı. Annem, babam ve bir de abim Ahmet vardı. Ben bir yıl daha sınava çalışmak zorunda kalmıştım. Ama bu durum başta babam olmak üzere annem ve abimde sıkıntılar çıkardı. Benim bir yıl evde boş boş oturacağımı düşünüyorlardı. Ben de üzerimdeki baskıyı azaltmak için her ne kadar istemesem de bir yerde işe başladım. En azından aileme yük olmadan ve en önemlisi gözlerine batmadan biraz işte çalışıp, biraz ders çalışıp bir yılı tamamlayacaktım ve üniversiteye gidecektim. Ben işe başlamamdan bir ay geçmişti. Çok iyi anlaştığım bir kuzenim vardı. Kuzenim ve ailesi İstanbul'da yaşıyordu. O dönem memlekete tatile gelmişlerdi. Kuzenim Hasan ile çok iyi anlaşıyorduk. Onunla vakit geçirmek çok eğlenceli ve güzeldi. Hasan 1,85 boyunda ve çok yakışıklı bir gençti. Hasan'la yaşlarımız da aynıydı. Hasan sınavda kötü bir puan alıp üniversiteye gidemeyecekti. Hasan'la biraz konuştuktan sonra onun çoğunlukla okuldan kaçtığını, liseyi bile zor bitirdiğini öğrendim. Yani üniversite okumak bile istemiyordu. Ben işten çıktıkça Hasanlara gidiyordum ya da onlar bize geliyordu. Her günü birlikte geçiriyorduk. Hep önceki seneler gibi Hasan benimle iyi anlaşıyordu ama bu yıl biraz farklı gibiydi.
Yine sürekli birlikte vakit geçiriyorduk ama Hasan arada sırada benimle yalnız kalmak istiyordu. Bana bakışları bile önceki senelerdeki gibi değildi. İkimiz de büyümüştük ve farklı duygu düşüncelere kapılabiliyorduk. Aslında bu durum benim hoşuma gidiyordu ama çok belli etmiyordum. Yani en azından ben öyle düşünüyordum. Hasanlar daha bir ay daha burada kalacaklardı. Abim Ahmet şehir dışında çalışmaya başlamıştı. Annem ve babam her yaz olduğu gibi o yazda kaplıcalara gitmek istediler ve bir haftalığına kaplıcalara gittiler. Ben de Ali amcamlarda kalacaktım. Ali amcam Hasan'ın babasıydı. Yani Hasan'ı daha çok görecektim. Ali amcam ve eşi gezmeyi çok severlerdi. Evde çok kalmazlardı. Yine o gün akşam evde değillerdi. Ben de evde kimse yok diye banyoya girdim. Duş almaya başladım ve kendime dokundukça hislerim uyanmaya başladı. Evde kimsenin olmadığını da fırsat bilerek kendimi tatmin etmeye başladım. Ama ben duşa girer girmez Hasan da eve gelmişti. Ses de çıkartmadığı için geldiğini duymadım. Hafif hafif çıkardığım sesleri duymuş olacak ki Hasan banyoya girdi. O da duygularına teslim olmuş gibiydi ve üstünde bir şey yoktu. O anın akışına kendimi bıraktım. Zaten Hasan'ın bana bakışları ve birlikte geçirdiğimiz vakitler beni ona iyice yakınlaştırmıştı. Biz işimizi bitirdik ve banyodan çıktık. Ben konuşmuyordum. Hasan benimle birlikte yaşamak istediğini ve beni sevdiğini söyledi. Ben de ona ondan hoşlandığımı ama az önce yaşamış olduğumuz şeyleri kimsenin bilmesini istemediğimi söyledim. O da beni anlamıştı. Çünkü burası küçük bir yerdi ve hemen her şey duyulabiliyordu.
O günden sonra bizimkiler tatilden gelene kadar her gün Hasan'la birlikte olduk. Bu duyguları ilk Hasan'la yaşadığım için mutluydum ve çok iyi hissediyordum. Annem ve babam geldikten sonra ben tekrar eve döndüm. Özellikle annem bende bir şeylerin değiştiğini ve daha mutlu göründüğümü söyleyip duruyordu. Ben de geçiştiriyordum bir şey yok diye. Hasangil gidesiye kadar neredeyse her gün ve günde birkaç defa birlikte olduk. Hasan'a ailelerimize birbirimizi sevdiğimizi söylememiz gerektiğini söylesem de Hasan ve ben buna cesaret edemiyorduk ve açıkçası Hasan sonra söyleriz deyip duruyordu. Ve ayrılık günü gelmişti. Hasangil İstanbul'a geri dönmüştü. Hasan'la gittikten sonra bir hafta telefonda görüştük ve sonra o telefona çıkmamaya başladı. Belli bir süreden sonra da hiç konuşmadı benimle. Duygularımla oynamıştı, aldatmıştı ve en önemlisi bedenimi ona vermiştim. Şimdi bu durumu kimseye açıklayamazdım. Kimse bana inanmazdı. Ben giderek daha sessizleşmeye başlamıştım ve bir yılı bitirdim. Sınavı yine kazanamadım. Zaten o psikolojiyle nasıl çalışıp kazanacaktım ki? Sonra ailem beni tanıdıkları biriyle evlendirmek istiyorlardı. İstemediğimi söylesem de ailemin baskısıyla evlenmek zorunda kaldım. Evlendiğim adam benden 5 yaş büyük ve iyi biriydi. Bana çok iyi davranıyordu. Değerli hissettiriyordu. Ama ben hala o yaz geçirdiklerimi ve Hasan'ı unutamıyorum.